Böylelikle başlamış oluyoruz. Lütfen bekleyin diyor. Hadi bakalım. Cardozo! Hadi. Geliyor, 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 geliyor. Kim abi? Kim? <laughs> Ramos! Ramos, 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 Ramos! İşte bu be! Beklediğim geldi be! Dedim arkadaşlar. Bekle, bekle, bekle. Gelecek, gelecek, gelecek dedim. seksen yedi ya da seksen yedi ya da seksen sekizde bir oyuncu gelecek dedim. doksan Ramos'u yapıştırdık be. İşte bu be. Ramos, Ramos, Ramos. Çok güzel oldu bu abi. Yemin ederim beklediğim oldu be. Ah, böyle bir rahatladım şöyle. Oh, güzel oldu. Kaça gidiyor? Bakmayacağım abi. Tamam. Şuradan kepimi alayım. Kepimden kapatıyorum ekranı. Ve bakmıyorum tabii ki. Bastım abi. Hadi bismillah. Hadi lütfen. Lütfen bekledi abi. Bir şey geliyor. Bekledi. Abi bir şey geliyor. O walkout geliyor. O çok güzel, sesten duydum çünkü. Hadi yavrum. Neuer. Neuer. doksan Neuer. Yes be. doksan iki Neuer yemin ediyorum. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Sonunda yemin ediyorum be. Yes be. Bunu bekliyordum abi. Yes be. Okan. Hayırlı uğurlu olsun koçum. İşte bu be. doksan iki Neuer. O Salah. O Neuer. Pakete bak. Lam. Abi pakete bak. Abi konuşamıyorum, pakete bak. İstiyorsanız arkadaşlar linki açıklamaya koydum. İnanılmaz ucuz FIFA points'lar var. Geliyor. Oh, oh! Abi, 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 abi. Costa seksen altı Costa, Costa, Costa. Abi Costa çıktı. İlk informumuzu açtık. Diego Costa seksen altı Diego Costa. Abi neydi bu be? Abi bu neydi abi? Abi seksen altı Costa. Costa, Costa, Costa. Şahane oldu abi. yedi yüze mi gidiyor? altı yüze mi gidiyor? Abi güzel oldu. Şahane oldu abi. seksen altı Costa, inform Costa be. İnanılmaz abi. Oh! Bu FIFA on yedide paket açılımı var ya, sonuna kadar devam edeceğim abi. Şahane paketler çıkıyor. yedi buçukluklardan çıkanlara bakar mısınız?
Şimdi on bir paket. Lan heyecanlıyım lan. Güzel oyuncular çıkıyor vallahi bak. Şansımız yaver gidiyor arkadaşlar. Aha! Bir turuncu daha. İşte bu be. İşte bu. Oha! Oho! Mane! seksen dört Mane! İşte bu be! doksan altı hız. Bu kesinlikle bir şeye gidiyordur arkadaşlar. Kesinlikle. Bak şimdi. elli plus kesin. elli plus. Bak bak bak. Sıkı. Oo! yüz yirmi beş abi. yüz on iki. Hemen resmini çekeceğim. Hemen Instagram'a gönderiyoruz. Beğeni butonu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu bölüme beğeni butonu gelir. Walkout çıkmadı ama bir sürü turuncu çıkardık. Ve bir tane de ay yorumday. seksen bir Hasebe. Inform abi dört mü? üç, dört inform beş. Oha! Yes be! Bir de I F. İdare eder. İdare eder. seksen bir Alvaro geldi arkadaşlar. İdare eder. Arda Turan da gelmiş. Vallahi Arda'ya daha çok sevindim ha. Bu on K'ya on beş K'ya gidiyordur herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. on üç, on dört, on beş K'ya gidiyor. Şöyle alalım. Gururumuz Arda Turan da alalım tabii ki. Ee, gönderelim ya. Takıma gönderelim. Gitsin bunlar takıma. Ee, yani hepsi de R sonucunda arkadaşlar. Şimdi son paketimize geliyoruz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu walkout. Vallahi walkout. Son paket walkout. İşte bu. Yes! Hadi yavrum. İspanya M O Iniesta. Iniesta seksen sekiz Iniesta. Bunun resmi çekilir abi. Hemen Instagram'a da bunu koyacağım. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Yes. Telefonla uğraşıyorum, çaktırmayın.
İyi bir Ronaldo, bir Messi ver abi.
Şimdi
Hadi güzel bir şey ver. Aha. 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 Geliyor. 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 İtalya mı? İtalya. Kim abi? Güzel. Güzel. Buna da şükür. Chiellini geldi. Chiellini. Güzel. Benim için geliyor. Umarım iyi oyuncu gelir. Hadi bismillah. Bismillah. Bayağı bekledi, geliyor abi. Aha geliyor abi. Geliyor. Geliyor, yemin ederim geliyor. Kim bu? Kim? Kim? Özil mi geliyor? Özil mi geliyor? Kim abi bu? Lam mı lan? Abi tanıyamadım. Lam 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 lam. Yes! Yes! Lam geldi. İşte benim takipçilerimin şansı abi. seksen sekiz lam. İşte bu be. Instagram'a yapıştıracağım abi. Bastım abi. Geliyor. Of, bekledi, geliyor. Geliyor. Geliyor abi. Geliyor. Geliyor. Vallahi geliyor. Billahi geliyor.
Mesut Özil. Yes be. İşte bu. seksen dokuz Mesut Özil geldi be. Thank you. Thank you very much. Geliyor vallahi geliyor. Geliyor. Geliyor abi. Yemin ederim geliyor. Kim lan? Kim? Alman. Özil mi? Yok lan şey Belçikalı. Hata geldi. Hata. Abi. Birden var ya böyle kalbim öyle attı ki. Hazard zannettim lan. <laughs> Courtois geldi abi. seksen dokuz walkout'umuz geldi. İşte bu be. Courtois. Kaça gidiyor abi? Of Kroos. Abi pakete bak. Abi bu tam Instagram'lık abi. Yemin ederim yapıştıracağım. Devam edelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Niye bekletiyor böyle? Lütfen işlemini tamamlamasını bekle diyor. Abi niye bekletiyorsunuz ki beni böyle? Bak iyi oyuncu geliyor da ondan. Bak bak bak. Bak. Hadi be. Hadi be. İspanya kim abi? Hadi be. Gene çıktı abi. Hadi be. Bak. <laughs> doksanlı oyuncu abi. Harbiden abi doksanlı oyuncusu yedi buçukluk paketten çıkarttık. Niye geldi abi? <laughs> Oyunun en iyi kalecilerinden bir tanesi Neuer'ın yanında ikinci abi. Şahane oldu.